Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Feyza. Bugün sizlere hayatıma gerçekten dokunan bir kitaptan bahsedeceğim. İrade Eğitimi. Okurken hem keyif aldım hem de kendi alışkanlıklarım, kararlarım üzerine yeniden düşünme fırsatım oldu. Bu videoda hem kitabı tanıtmak istiyorum hem de kitaptan öğrendiklerimi gerçek hayata nasıl geçirdim size örneklerle, kendi deneyimlerimle anlatmak istiyorum. İrade Eğitimi bir kişisel gelişim kitabı. Yazar bu kitapta zamanın üniversite öğrencilerinin yaşadığı irade sorunu, çalışamama veya çalışsa bile neden başarılı olamıyor? Bu gibi sorunları önce incelemiş, irdelemiş ve ardından çözüm önerileri getirmiş. Kitap önce iradeyi tartışarak ele alıyor. Bazı kesimlerce irade doğuştan olan ve daha sonrasında elde edemeyeceğimiz, değiştiremeyeceğimiz bir kavram olarak söylenmiş. Fakat yazarımız iradenin değiştirilebileceğini, bir kas gibi kuvvetlendirilebileceğini söylüyor. Yani kitap aslında en baştan ben zaten şöyle biriyim, ben zaten böyle biriyim diyerek çıkabileceğimiz sorunlardan aslında bunun çözülebilir olduğunu, geliştirebileceğimizi, kendimizi bazı yönlerden eğiterek kuvvetlendirebileceğimizi anlatıyor. İradeniz zayıf veya güçlü olsun, doğru yöntemlerle daha da geliştirebiliyorsunuz. Yazarın bahsettiği irade eğitimi için gereken programı size örneklerle açıklamak istiyorum. İlk olarak eğer aklınıza iyi bir fikir geldiyse, mesela ders çalışma fikri, şu anda YKS öğrencisi olduğumuzu farz edelim ve ders çalışmak istiyoruz. Bu fikir aklımıza ilk geldiğinde onu hemen kabul edip içselleştirmemiz gerekiyor. Geçip gitmesine izin vermemek. Ders çalışacağın aklına geldi ama ya bir çay mı koysam diye düşündüğün anda hayır, ders çalışmayı daha güçlendirecek şekilde bir harekete geçmek gerekiyor. Peki bu duygu aklımıza gelmediği anlarda ne yapmamız lazım? Öncelikle bu duyguyu tetikleyecek aktivitelere yönelmemiz gerekiyor. Veya tetikleyecek sebepler bulmamız lazım. Ders çalışmak için mesela notlar asabilirsiniz ki gördüğünüzde aklınıza gelsin. Bilinçli bununla alakalı bağlar kurabiliriz. Ders çalışmayı hatırlatacak bazı düşünceleri, fikirleri edinmemiz gerekiyor. Buna yönelik alışkanlıklar geliştirebiliriz. Daha anlaşılabilir olması açısından şöyle anlatayım. Mesela sabah uyandık, halsiziz. Fakat ders çalışmak hani o an ne içimizden geldi ne aklımıza hani geliyor. Diyelim ki biraz daha kendimizi harekete geçirmek istiyoruz. Burada diyelim ki anahtar kavram harekete geçmek. Hangi faaliyet olursa olsun, ders çalışmak olsun veya başka bir işiniz var, göreviniz var. Bunun için harekete geçmek aslında ilk faaliyet olabilir. Bu anlamda yapacağınız bir egzersiz, bir yoga hareketleri vesaire kendinizi uyandırmak, harekete geçirmek ders çalışmayı da tetikleyebilecek bir durum aslında. Olumlu düşünceler hakkındaki fikirlerden sonra olumsuz düşüncelere geçelim. Ders çalışmak aklınıza geldi. Tam çalışmaya giriyorsunuz, telefonunuzdan bir bildirim geldi. İşte bu noktada olumsuz düşünceyi uzaklaştırmak, dikkatimizi ona vermemek bir seçeneğimiz olacak. Gelen bildirimi mesela telefon bildirimlerini kapatarak ilk baştan engelleyebiliriz. Veya gelen bildirimi o an ders çalışmanın daha önemli olduğunu kendimizi ikna ederek engelleyebiliriz. Bununla birlikte belki zamanınızı boşa geçirecek bir aktivite aklınıza geldi ki nefis bu yönde gerçekten güzel bir şekilde çalışıyor. Şu an günümüzde en çok yaşadığımız şey Reels kaydırmak veya TikTok gibi bu sosyal medya uygulamalarını kullanmak.
Bu tür uygulamalara yönelik aslında eğer gerçekten o an hedefimiz ders çalışmaksa yapacağımız en önemli şey bu aktivitelere olumsuz bir eleştiri yönlendirmek. TikTok, Instagram, Reels kaydırmak bunlar sizin vaktinizi boşa harcıyorsa ve ders çalışmak sizin vaktinizi verimli geçirmenizi sağlayacak. Hangisi geleceğe yönelik bir aktivite? Ders çalışmak tabii ki. Bu yönde bir eleştiri getirerek bunu çoğaltabilirsiniz. Farklı fikirler de sunabilirsiniz kendinize. Bu şekilde zihninizi, bedeninizi, hareketinizi ders çalışmaya yönlendireceksiniz. Bu bahsettiğim olumsuz düşüncelere dikkatimizi vermemek. Eğer olumsuz bir aktivite gerçekten bizi iyice ele geçirecek gibiyse kuvvetli bir olumsuz eleştiri yüklemek ve bunu sürekli biçimde gerçekleştirmek çok önemli. Eğer bu farkındalığı uzun bir süre boyunca sürekli yaşamınıza entegre ederseniz gerçekten bazı şeylerin değiştiğini fark edeceksiniz. Bu sorunu bazen ben de hayatımda yaşıyorum ama ne zaman ki bu kitapta okuduklarımı tam olarak hayatıma geçirdim ve farkındalığımı artırdım, gerçekten bazı şeylerin değiştiğini görmüş oldum. Benim için kilitli nokta neyin önemli olduğuna karar vermek oldu. Bu genel programda da fark etmişsinizdir belki. Aslında temel bir mesaj var. Düşünmek ve farkında olmak. Bu konuda şöyle bir bakış açısı da sunuyor. Biz neden iradeli olmayı isteyelim? Neden böyle bir motivasyonumuz olsun? Bomboş bir hayat da sürebiliriz belki. Evet, işte burada farkındalık devreye giriyor. İradeli olmanın getirdiği başarıları, getirdiği mutluluğu, huzuru, özgürlüğü aslında kendinize hatırlattıkça bunu neden istediğinizi de görmüş olacaksınız. Aynı zamanda tembelliğin getirdiği hiçliği, boşluğu, tiksintiyi de aslında kendinize hissettirmeniz ve bundan sürekli bir şekilde uzak durmanız gerektiğini söylüyor. Bu konuda kendi hislerimi de paylaşmak istiyorum. Bir şey başardığımda, amacıma ulaştığımda gerçekten kendimi çok özgür hissediyorum. Daha önce bunu anlatırken insanlara mutluluk kavramını söylüyordum ama sanırım hissettiğim şey daha çok özgürlük. Çünkü o başarmanın verdiği mutluluk size kendinizi gökyüzünde bulutların üstündeymiş gibi hissettiriyor. Tabii ne zaman başarısız olurum, tembellik etmişimdir ve bazı hedeflerime uymazsam o zaman da gerçekten hüsranla sonuçlanıyor. Elbette büyük bir başarının getirdiği heyecanı ilk başta tahmin edemiyorsunuz. Bunun için öncesinde yaptığınız küçük faaliyetler aslında etkili oluyor. Benim lise hayatımda küçük küçük başardığım şeyler, insanların takdirleri, karşılaştığım tepkiler vesaire, bunlar bende daha büyük bir motivasyon oluşmasına sebep olmuştu. Buradan da yola çıkarak aslında büyük adımlar atmak için önce küçük adımlarla başlamamız gerektiği, kendimize küçük hedefler koymamız gerektiğinden bahsediyoruz. Mesela 60-70 net yapıyorsanız bir anda kendinize 100 net hedefi koymayın elbette. 60'taysanız önce 65-70, sonra 70'teyseniz 75-80 şeklinde küçük küçük hedefler koyun. Ben de aynı bu şekilde ilerlemiştim. O hedefi tamamlamanın verdiği duygu sizi diğer hedefleriniz için de motive edecek. Bu kitaptan edindiğim en basit irade yöntemi de şu oldu. Uyandığım zaman yataktan hemen fırlamak. Çünkü uyandığınız zaman alarmı kapatıp ya biraz daha uyusam mı dediğinizde o yarım saat, bir saati belki aşıyor. Bu noktada kendime koyduğum hedefleri tamamlamamda, görevlerimi gerçekleştirmemde sabah uyanıp hemen işe koyulmak gerçekten etkili oldu. Özellikle erken yatıp erken kalkmak gerçekten çok önemli bir faktör günlük hayatta. Bunu da mutlaka vurguluyorum videolarımda. Fakat bana dönüşlerde genelde erken yatsak bile erken kalkamıyoruz oluyor. Çünkü işte uykunuzu alsanız bile o gerçekleştirdiğiniz ilk irade adımı gerçekten önemli.
Güne başladığınız bir adım ve bu küçük hedefi bile tamamladığınızda günün geri kalanı müthiş bir şekilde değişiyor. Bu videoyla birlikte bence ilk hedefimiz de belli oldu. Kitaptan alacağımız mesajları özetlemek gerekirse, İrade bir kas gibidir. Ne kadar kullanırsanız o kadar güçlenir. Küçük alışkanlıklar, küçük başarılar da aslında bizim için önemli rol oynamaktadır. Günlük hayatınızda yapacağınız minik değişiklikler veya kendinize koyduğunuz küçük hedefleri bile başarmak iradenizi güçlendirecektir. Odaklanmayı, farkında olmayı, bilinçli bir şekilde hareket etmeyi unutmayın ve önceliklerinizin daima farkında olun. Ve son olarak en önemlisi, hedefinize giden yolda asla pes etmeyin. Bu kitabı kimlere öneriyorum? Sınava hazırlanan öğrencilere, yeni bir alışkanlık kazanmak isteyenlere, yani hayatında disiplin ve istikrar kazanmak isteyen herkese. Eğer siz de iradenizi güçlendirmek, alışkanlıklarınızı yoluna koymak istiyorsanız İrade Eğitimi kitabını mutlaka okumalısınız. O zaman bu video ile birlikte kendinize ilk hedefinizi koyun. Aslında ben bir öneride bulunmuştum. Uyanır uyanmaz başlayacağımız işe geçmek. Bununla birlikte farklı hedefleriniz de olabilir. İsterseniz yorumlarda kendimize birlikte bir hedef koyabiliriz. Ayrıca kitabı okuduktan sonra deneyimlerinizi de paylaşırsanız çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tarz içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.